İki ay sonra filan ilk insanını yemeye başlar bence.
So Diablo is the young brother of Tiger.
Ha. So
<laughs> Now I'm holding
holding, what kind of holding abi? <laughs> Okay, you, you keep on holding. <laughs> Abi şaka mı bu abi? Diablo. Sikerim belanı ha yavşak.
Ee, canlı yayında mıyım?
Evet, şu anda canlı yayındasınız efendim. Buyurun. Kaç sent var ekranda? Alo.
Ananın var.
Maalesef doğru cevap değil efendim.
beş yüz euro. Aralıksız bağlantı devam ediyor hanımlar beyler. Almanya, Avusturya, Fransa, İsviçre, Belçika, Türkiye. Nerede olduğumuz önemli değil. Araya bağlansın. Alo.
Alo.
Nedir cevap?
Yaramın başı.
Efendim telefon numaranız belli. Benden söylemesi Star T V'de.
Ee, kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
Ya Esra inanmıyor musun sorduğuna?
Hayır yoksa yani?
Vereceğim mi? Tövbe tövbe.
Ya oldu oldu canım, olmaz mı? Bakire değil.
Ee, böyle... Bakire değilim.
Ay şey diyecektim ya, rahibe değilim diyecektim.
Ebru Engler canlı yayında şu an bakire değilim açıklaması
Yok yok, yemin ederim rahibe değilim.
Yemin ediyorum size.
Sus, rezil etme beni, sus, rezil oldum zaten, Allah kahretmesin.
Başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim. Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Bitir demediniz mi lan?
Evet, Bursaspor bir.
Turgay abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yönetim dese ki Ali Sami alkışı sahaya sürüyorum arkadaş, libero oynayacak dese adam sesini çıkarmayacak ya.
Ya yok.
Vallahi billahi ya.
Bir dakika, bir dakika.
Vallahi öyle, öyle bir durum var ya.
Olur mu öyle şey ya? Yanlış.
Ki Nobre Fenerbahçe'de kaç iki sene izledik. Ama o şeylerinden istifade edin yani.
Artık programı bitirme zamanının geldiği anlaşılıyor. Saat dörde
Ortaya alıyor, kanat yok. Kanat alıyor.
Onu üç defa yaparsınız. Dördüncü haftada siktiri yersiniz. Çok affedersiniz yani estağfurullah yani. Bunu çünkü Türkiye...
E, penaltı.
Futbol oynayanlar açıklasın. Bu niye penaltı? Burada stoper ne yapmak istiyor? Kafa vurmak istiyor.
Siktir boş ver stoperi bu toperi filan. Bir futbolcu kalkmış eliyle top böyle hareket halinde.
Konuşmaya geldik, futbol için geldik buraya. Ben ne için geldim? Anam için mi geldim buraya? Ben de için.
Seni delik delik delem delem.
Bence sen normal söylemiyorsun. Şaka yap.
Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderimi küskünlü bela, yakalarsam kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum eleman. Kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum, kucağına düştüm yavrum eleman. Seni gidi fındık kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderim küskünlü bela.
Mikrofon nerede?
Alıştım yıllar yılı ben yokluğuma.
Bir, bir tek dileğim
Mutlu ol yeter.
O an başka biri yoksa hatta bağlanıyorsunuz efendim.
Evet. Yarrak.
Terbiyesiz. Hiç böyle insanları kale bile almıyoruz. Bu insanların yaşaması bile bizim için utanç verici bir olay. Devam.
İbrahim Tatlıses abi, yolda gideceğim, yürüyor mu abi bu şarkıyı?
Hangi şarkıyı duymadım, anlamadım.
Senin amına koyayım abi.
Evet. Evet. Teessüf ederiz yani. Gerçekten teessüf ederiz. Değil mi? Bu kadar iltifat, bu güzel şeyden sonra hakikaten teessüf ederiz size. Evet, biz mektup okumaya
Are you ready?
Ay, ay, ay cidden rica ederim. Vurmayın. Ay. Ay yok, ay saçım takıldı. Saçım takıldı.